Şimdi bu Print Preview Dialog kontrolünü biraz daha özelleştirelim. Kendimize özel bir Print Preview e, yapısı oluşturalım. E, nasıl yapıyoruz? Bir önceki örneğime yeni bir form ekliyorum. Form iki diyeceğim buna da. Evet. Form ikinin üzerine arkadaşlar Toolbox'tan Printing içerisinden Print Preview kontrolünü sürükleyip bırakıyorum. Print Preview kontrolü arkadaşlar, o bizim Print Preview diyaloğun içerisinde preview ettiğimiz alanı e, gösteren kontrol aslında. Print Preview diyalog bizim için hazır yapılmış ama siz isterseniz Print Preview kontrolü kullanarak e, bunun içerisinde dokümanınızın preview'ini yapabilirsiniz. Bunun özellikleri nelerdir? Print, Print Preview kontrolünün özellikleri. E, bakarsak eğer F dört ile özelliklerine şöyle. E, <clears throat> mesela Zoom diye bir özelliği var. Bizim e, dokümanımızı ne kadar yaklaştırıp ne kadar uzaklaştıracağız. sıfır ile bir arasında değer alıyor. Yani bir yaparsanız yüzde yüz, sıfır nokta beş yaparsanız yüzde elli zoom yapıyor. iki buçuk yaparsanız yüzde iki yüz elli zoom yapıyor. Daha da büyütüyor. beş yaparsanız yüzde beş yüz büyütüyor. Ee, use anti-alias, anti-alias e, fontları kullanıyor. Daha yumuşak fontlar gösteriyor. Tekstlerimizin köşelerini piksel piksel değil de daha yumuşak gösteriyor. Rows kaç row olacak? Hani normal print preview'de iki sayfa göster, altı sayfa göster dediğimiz zaman iki satır gösteriyor ya, onu gösteriyor. Kolon özelliği vardı buralarda bir yerde. Ee, neredesin? Şurada columns. İşte kaç satır olacak onu söylüyor. Start page diye bir özelliğimiz var. Başlangıç sayfasını gösteriyor. Birinci sayfadan başlasın. Birinci sayfayı preview etsin. Onuncu sayfayı preview etsin şeklinde. Document, print document alıyor yine bizden. Print document'ın instance'ını alıyor. Hangi dokümanı preview edeceğini e, söylüyor. E, en önemli özellikleri bunlar. Biz şimdi bunu özelleştirelim. Şöyle bir form yapalım kendimize. E, şimdilik şunu siliyorum. Toolbox'tan container kontrollerinin içerisinden Container kontrolleri içerisinden split container'ı ekrana sürükleyip bırakıyorum. Split container kontrolünü ekrana sürükleyip bıraktım. Split container'ın sol tarafına print preview kontrolünü sürükleyip bırakıyorum. Ve burada bu e, split panel, panel ikinin içerisine kaplamasını istiyorum bunun. O yüzden dock özelliğini fill yapıyorum. Bu şekilde split panel ikinin hepsini kaplıyor. Sol tarafı ise bu kontrolleri az önce pardon sol tarafta ise bizim benim az önce gösterdiğim özellikleri set edecek kontroller yerleştireceğim. Zoom kontrolü, işte e, kaç satır göstersin, kaç sütun göstersin, anti-alias kullansın mı kullanmasın mı, zoom yapsın, ne kadar zoom yapsın, onları koyacağım. Hemen Toolbox'ı açıyorum. E, Toolbox'tan Common Controls'ten bir label yerleştiriyorum. Bu label row'u gösterecek. Hemen text'ini de değiştirelim bunun. Label bire rows diyorum. Altına bir tane numeric up down kontrolü koyacağım. Şurada numeric up down kontrolü. Bu kontrolü arkadaşlar value'su birden başlasın. Birer birer artsın şeklinde set ediyorum. Maksimumu da sekiz olsun. sekiz satır olabilir. Aynı şekilde bir label daha yerleştiriyorum. Bunun text'ine de e, column diyorum. Aynı numeric up down kontrolünden buna da yine yerleştiriyorum. Bu da yine birden başlasın. Maksimum şurada sekiz olsun. Minimumu bir olsun. Deminkinin minimumunu set etmemiştik. Onu da set edelim. Bunu da bir yapalım. Sonra bir label daha koyalım. Buna da zoom diyelim. Buna da yine numeric up down kontrolünü yerleştiriyorum. Bu da yirmi beşten başlasın. yirmi beşer yirmi beşer artsın. Maksimum da beş yüz olsun. Value'suna yirmi beş diyorum.
Increment yirmi beş, yirmi beş yirmi beş artacak. Maksimumu beş yüz olacak. Minimumu yirmi beş olacak. Zoom'u. Bir checkbox yerleştiriyorum. Bunun text'ine anti alias diyorum. Bunu aslında çok göremeyeceğiz. Çünkü yani yaklaştırsak bile çok net olmuyor. Bu printer tarafında işe yarıyor aslına bakarsanız. Anti alias özelliğini açıp kapatma. Bir de en son print butonu koyalım. O da print işlemini gerçekleştirsin. Buna da print diyorum. Bunları aynı hizaya getireyim. Hepsini seçtim. Sol tarafları align etsin. Aralarındaki boşluklar da eşit olsun. Şuradan make vertical spacing equal diyorum. Aralarındaki boşluklar da eşitlensin. Şunu biraz yukarı kaldıralım. Şunu da aynı şekilde biraz yukarı kaldıralım. Evet. Şöyle. Tamamdır. Save ettim. Şimdi Form birde print preview dediğim zaman artık Form birde print preview dediğim zaman artık e, print preview diyaloğu çağırmayacağım. Onun yerine Form ikiyi açacağım arkadaşlar. Burayı commentliyorum. Onun yerine Form iki preview form eşittir new form iki çağıracağım. Preview form nokta print. Şimdi preview form'un içerisindeki print preview kontrole ulaşmam lazım ki onun doküman onun doküman özelliğine bizim bu ekranımızdaki print document'ı atayabileyim. O yüzden ne yapmam lazım? Form ikideki print preview kontrolümüzün e, modifier'ını private değil de internal yapmam lazım ki buna ulaşabileyim. Private olduğunda ne oluyordu? Sadece o class'ın içerisinden ulaşılabiliyordu. Dolayısıyla dışarıdan gözükemiyordu. Print preview kontrolümüzün özelliklerinden modifier'ını internal, internal yaptığımız zaman aynı assembly içerisinden ulaşılabiliyordu.
bu kontrole. O yüzden internal olarak set ettim. Tekrar form bire geldim. Burada artık preview form dediğim zaman nokta print preview control'e ulaşabiliyorum. Internal yaptıktan sonra. Nokta document özelliğine neyi vereceğim? Benim print document birimi vereceğim. Print document biri vereceğim. Sonra dialog result preview result eşittir preview form nokta show dialog if preview result eşit eşit dialog result nokta OK ise array counter'ımı zaten şurada sıfırlamıştım. Onu alacağım. Buraya koyacağım. Print document bir nokta print diyeceğim. Printer'dan print etmesini söyleyeceğim. Sonra bizim form ikinin üzerinde bu ayarları yapalım. Row'un value'su change olduğu zaman, numeric up down value change olduğu zaman print preview control bir nokta rows eşittir integer numeric up down bir nokta value. Value iki change olduğu zaman, yani kolon sayısı değiştiği zaman print preview control nokta columns eşittir integer numeric up down iki nokta value. Zoom değiştiği zaman print preview control nokta zoom eşittir double numeric up down üç nokta value bölü yüz. Neden? yirmi beş ise yüze böleceğim. sıfır nokta yirmi beş çıkacak. dörtte bir kadar uzaklaştıracak. yüz yaptığım zaman tam yüzde yüz olacak. bir olacak. Tam doküman gösterecek. beş yüz yaptığım zaman yüzde beş yüz olması lazım. O yüzden beş diye set etmem lazım buraya. yüze bölüyorum o yüzden. Son olarak ne var? Anti-alias özelliği var. Burada da check change olduğu zaman e, print preview control anti use anti alias eşittir checkbox bir nokta checked diyeceğim.
Son olarak bizim Form ikimizin üzerindeki print butonunun özelliklerinden ee, Dialog Result özelliğini OK yapacağım. Çünkü diğer tarafta Dialog Result bekliyor benden. Buna bastığı zaman OK olacak. Diğer tarafta bu sefer gerçekten print edecek. Save ettim. Deneyelim bakalım. File, Open File dedim. Ee, desktop'tan print'i seçtim. Print Preview dediğim zaman şu şekilde e, benim print preview formum açılıyor. Row sayısını arttırabiliyorum. Kolon sayısını arttırabiliyorum. Şöyle dört kolonlu. Ee, veya zoom'u şu anda yüzde yüz. Şu şekilde yüzde üç yüz yaptığımız zaman veya beş yüz yaptığımız zaman bakalım şu S'lerde fark edebilir miyiz bilmiyorum ama bastığımız zaman çok da gözle gözükebilir bir şey yok aslında ama print işleminde daha kaliteli print alıyor. Anti-alias. Burada biz print'e bastığımız zaman e, bende printer olmadığı için direkt X P S dokümanı olarak basıyor. Buna bir isim verelim. E, A A nokta X P S diye print etsin. Print işlemini tamamladı. Kapattım. E, o A A X P S'i açtığım zaman şöyle göstereyim. X P S Viewer'da şöyle görebiliyorum.